Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eFootball oynuyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi Euro UEFA mı öyle bir şeydi. Türkiye yenildi Portekiz'e. Şimdi Türkiye Portekiz maçı yapacağız. Portekiz'i yeneceğiz arkadaşlar. Yoksa onlar mı bizi yenecek? eFootball bu oyunun ismi. Arkadaşlar şimdi şuradan Arda'yı da sokuverelim bir dakika. Şuraya sokalım. 78'lik Arda'mızı. Arda'yı severim arkadaşlar. Puanı yüksek olan biri olsa bile Arda'yla değiştiririm. Arda çünkü geçen Gürcistan'a bir gol attı. Çok güzeldi ceza sahası dışından. Şimdi başlıyoruz. Ünal başladı. Güler. Cristiano Ronaldo'yu gördünüz mü arkadaşlar? Yaşlanmış adam, 39 yaşında zaten. Pepe de 41 yaşında. En yaşlı oyuncu. Pele olsaydı, şu anda dünyada olsaydı, dünyada da öldü, hayatta olsaydı yani. Of, güzel şut attı. Vallahi tarih yazardı. Pele dünyanın en iyi oyuncusu arkadaşlar. Burada 90 dakika 90 saniye diye geçiyor arkadaşlar. Ben size yine hatırlatayım. Bir Atahan Işlak diye kanalımız var. Bir de bu kanalımız var. Bir de Atahan Oyunda ve Hayatta diye var arkadaşlar. Çok güzel bir kanal o da. Hem kendim varım hem de orada oyun videosu çekiyorum. Burada da çekiyorum. Aynı içeriği burada da çekiyorum yani. Ronaldo'nun kafasına çarptırmışız topu. Şimdi ekran değiştir. Yukarıdan atalım arkadaşlar. Arda Güler hazırlandı pozisyona. Of, Diogo Costa güzel aldı. Şurada. Arkadaşlar bugün shorts gelecek. Yanımda da kardeşim var arkadaşlar.
Şimdi aldık topu arka... Ah, Cengiz Ünder kaptırdı ya. Ama iyi oynuyorlar yine de. Oyun olsa bile iyi oynuyorlar adam. Kerem Aktürkoğlu'na geldi. Acaba öyle bir şey yapabilir miyim dediydim. Ünal. Ünal'la yapılmaz ya. Arda Güler bak ne kadar 78'lik var. 78. 25 formasıyla en iyi, en genç oyuncu Arda Güler. Arkadaşlar golden döndük. Bilmeyenler için şu anda dükkandayım arkadaşlar. Benim bir tane arkadaşım vardı Yılmaz diye, o köye gitmiş, o yüzden onunla çekemedik. Ona da başka zaman. Okullar bitti bildiğiniz gibi. O yüzden biz görüşmemeye başladık.
O yüzden tatil olmuş.
Ay kardeşim konuştu yine.
Tatil. Tatil oldu. Tatil. Tatil oldu. Tatil.
Bana tatil oldu diyor. Sen söylemesen bilmiyorduk biz. Sağ ol. Oyun kastı. Eva, ero, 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 ero. Ero, ero, ero.
Yılmaz'ın arabası.
Şimdi önemli anlara bakalım. Arda Güler 16. dakikada bir şut atmış. Güzel bir şutmuş.
Bir seni seviyorum.
Tamam gördük. Oğlum gördük ya. Arda Güler atmış şu şutu at. Atılan şut 16'dı. Anladık. Arda Güler güzel şut atmış. Ha pardon, ben gol attık sanıyorum ya. Gol atmamışız. Ama 45. dakikadayız. Şimdi <clears throat> ikinci yarıyı oynuyoruz.
Ben bay bay, ben gidiyorum.
İkinci yarıyı oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi güzel oyunlar da indirdim. Sizin için süpermarket oyunuyla Spider-Man oyunu gelecek.
Ben de Spider oyunu seviyorum.
What the way?
Bunu bilmeyenler için bunun ismi eFootball. Çok güzel, reklamsız ve ücretsiz. İlk başta en yeni veriler indirilsin mi iptal et diyorsunuz. Bu maçlar çıkıyor. İstediğiniz kadar maç yapabiliyorsunuz oyuna girmeden. Oyuna giriş yapmadan ben yapmıyorum. Böyle de çok eğleniyorum.
What the way?
Arda Güler bakın. Gördüğünüz gibi. O kökçü, o kökçü, <laughs> Orhan Oros. What the?
What the way?
Kardeşim de what the way diyor. What the way değil o. What the hell?
What the way?
Hay ben senin İngilizcene sokayım.
Düşüyordum az kalsın.
Uuu Çakır gol atı.
Abi az kalsın da düşüyordum.
Cristiano.
Oh. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar diktim. Of. Hay anasını. Ünal ya. Ünal! Cengiz Ünder nerede? Cengiz Ünder'i atmam lazım. Ne yaptım lan ben? Pepe. O bunun dedesi nerede lan?
Senin gibi Pepe'de. Senin gibi Pepe'de.
Geçen gün kendi kalemize gol attık Portekiz'e maç yaparken. Çok kötüydü ya.
Yeee, kazandım.
Samet Akaydın. Arkadaşlar bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Bruno Fernandes aldı topu. Evet, Ferdi Kadıoğlu.
Oy. <laughs> Sen de bunu izle.
Çağlar Söyüncü verdi pası. Ünal'a. Ünal kaptırdı topu. Eyvah. Portekizliler gol atabilirdi. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo ile Pepe'den başka kişi gol atamıyor. Ben size söylerim.
Ne?
Arkadaşlar 0-0 bitti ya. Yeneceğiz dedik, yenemedik ya. Çok çekişmeli bir maçtı. İsterseniz şimdi başka bir maç yapalım. Ya da basket maçı da yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar 0-0 bitti Portekiz maçı.
Şimdi oyuncu devrede diyor. Bir daha başlıyoruz. Bir daha yapalım. Ama bu sefer şeyle yapmayalım. Biz Trendyol Süper Lig'de, ben Fenerbahçeliyim. O yüzden şimdi Fenerbahçe'yi seçeceğim. Arkadaşlar. Arkadan babamın sesi geldi. Biz mobilyacılık yapıyoruz. Ben Fenerbahçe seçtim. Şimdi rastgele seçtireceğim. Fagiano Okeyema. Okeyema. Şu Edin Dzeko. Tamam. Bakalım. Gayet güzel. Şurada eksiğimiz var mı? Bakalım. Bu kim o? Cancı. Cancı. <laughs> Çok komik. Başlıyoruz. Hadi bunu yenileceğiz arkadaşlar bu sefer. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Bilmeyenler için bu oyunu nereden yansıtıyorum? Bir tane uygulama var arkadaşlar. Adı Erokerder. Rokerder. Ben bunu bir YouTube kanalından öğrendim. Size video çekmek için bunu yükledim. Çok güzel çekiyor. Bunun sayesinde oyun videoları çekebiliyorum. Bu takım da fena değilmiş. Jiku. <laughs> Dizi sitesi. Bir günü sevdi. Arkadaşlar bilirseniz abonemiz çok az. O yüzden aboneyle beğeni atmayı unutmayın. Şimdi Tadic. Tadic güzel attı. Tadic bayağı iyi attı. Smash verdi Dzeko'ya. Dzeko verdi. Smaçki. Smaçki verdi. Tadic attı ve olmadı. Ankara Foku. Ankara Foku. Fok. Fok balını sevenler beğeni atsın. Ankara Foku'nu sevenler Beğeni kırsın. Ya bir şey söylüyorduk biz. Hani vardı ya bir tane ters düz takla düşmanı hakla. Boş boş durma videomu like'la diye. Onu ben size diyorum. Boş boş durmayın, videomu like'layın. Kırın lan onu. Hatta abone bile olun. Abone olmanız bana para kazandırmıyor. 6 abonem anca var. Zaten bana abone olursanız çok sevinirim. Ve ben abone oldum diye belirtirseniz çok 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 sevinirim. Şimdi arkadaşlar benim kanalım bu. Atahan Işlak. Ben Atahan Işlak. Yani benim adım soyadım. Zaten <laughs> ismim sadece annemin hesabını <laughs> değiştirdim. Kendi hesabımı yaptım. Arkadaşlar bir düşünsenize Mr. Beast benim babam çıkıyor. Arkadaşlar bilmeyenler varsa ben Yusuf Yazıcı gerçekten benim annemin kuzeni. Fred aldı. Fred güzel aldı. <gasps> Şuradan bir bassaydım güzel olur. Of. Bu da mı 0-0 bitecek bilmiyorum. Oğlum kaleye mi verilir Allah'ını seversen ya. Al işte mal ya. Güzel gitti ya. Keşke Edin Dzeko iyi yüksek. İyi yüksek. İyi yüksek. Yükseltti. Of. İlk yarıyı boş boş geçirdik ya. Fenerbahçe SK Spor Kulübü yani. Bu takım da ne zaman oldu bilmiyorum. Bilenler yani ya ve bana abone olup beğeni atanlar, abone oldum, beğeni attım yazın, sizi sabitleyeceğim. Gole yaklaştıydık arkadaşlar ya. Güzel bir gol atıyorduk aslında.
Yarısını bitirdik zaten. 50. dakikaya geçtik. Smash ya, bir de Smash çok üzüldü lan. O sevgilim kır kalbimi. Hadi şimdi açacağız inşallah. Can yiğidim banu efem ozanım. Lan şu kaleci dövemiyoruz mu? Dövme özelliği yok mu? Ha, topa kay. Olabilir. Arkadaşlar bilmeyenler için bilmeyin. Aa, Sempatiko'yu seviyorsanız Sempatiko mu, Dila Kent mi yoksa Mete Kayagil mi? Yoksa ben mi? Oyun kastı lan, çok güzel. <laughs> Çok güzel oynadığımdan oyun kastı arkadaşlar. Dzeko güzel bir rövaşata attıydı ama ya. Olmaz ki. Al işte, daha nereye attı adam? Ta dibine attı. Ta ta ta. Ta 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 ta. Anlatmaya gerek yok, anlarsın. Bakın şöyle yükseltecektim ama ya. Hocam offside yapın ya şunu. Al işte, atamadı. Atamıyoruz bu oyunda. Ben video çıkmadan önce tak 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 tak. Portekiz'e bir attıydım. Çok güzel. Ta orta sahadan ya. Basketbol arena oynayacağız öbür. Beğeni sayısına göre yapacağım videoyu. Bonun efendim. Arkadaşlar güzel güzel aldık. Tadic. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hiç kendi kanalınıza abone oldunuz mu? Ya da beğeni attınız mı? Video çeken arkadaşlarım varsa aramda belirsin kendini. Onun kanalına abone olacağım. Girip abone olacağım. Geçen sınıf arkadaşım benim kanalıma abone olup like atmış.
Ona abone oldum, onun kanalına. Oyun videosu çekenlere de atarım. Her türlü çekmeyebilirsiniz, çekebilirsiniz. Hiç sorun yok. Boş da olsa kanalınız, size abone olurum yani. Yeter ki abone olup like atın bana. Her şey karşılıklı bu hayatta artık arkadaşlar. Kimse <coughs> offside yapanı gördünüz mü? <coughs> Of, şunu alırım da. Şöyle dikmem lazım topu. Uzaklaştırdım mesela, çıktı. O bak 90. dakikaya girdik, hala gol yok. Gol atasıya kadar çekeceğim bu videoyu. Neyse arkadaşlar, sizi daha bekletmeyeyim. Şöyle size YouTube kanalını göstereyim. Çıkayım hemen şuradan. Gördüğünüz gibi bizim sınıf. Evet, benim kanalım bu. Şöyle size geçmişim shortslarla videolarımız. Bakın arkadaşlar, 5 Haziran 2024'te olan arkadaşlarımla 3 Haziran 2024'te de. Bakın en son videom benim çok küçükken. Hatta size şimdi göstereyim. İzleyin. Çok küçüktüm. Annem bana yemek yediriyordu.
Diye dolaşır.
Arkadaşlar ben küçükken böyleydim. Arkadaşlar bir dakika. Bunu kapatmam lazım. Arkadaşlar eFootball çıkmış.
Bu çocuk benim elimi yiyecek galiba.
İşte böyleydi arkadaşlar. Bunun tümünü izlemek isteyenler kanalıma gelebilir. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.